Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde 471. sayfadayız ve bu sayfa Mü'min suresinin yani Gafir diğer ismiyle Gafir suresinin 41. ayeti kerimesiyle başlıyor. Evet, Firavun'un kavminden, Firavun adamlarından iken iman eden mümin kimsenin konuşmaları aktarılıyordu. Ve devamında ne diyor? Veya kavmi, ey kavmim, mali, mali bana ne oluyor ki? Ed'ukum, sizi çağırıyorum, ilen necati, kurtuluşa. Ve ted'uneni, siz beni çağırıyorsunuz, ilen nari, ateşe. Ted'uneni, evet beni çağırıyorsunuz, li ekfure, inkar etmem için, billahi, Allah'ı, ve uşrike, ve ona ortak koşmam için, bihi, ona. Ma leyse, olmayan, li, benim, bihi, hakkında, ilmun, ilmim olmayan, bilgim olmayan şeyleri Allah'a ortak koşmam için çağırıyorsunuz. Ve ene, ben ise, ed'ukum, sizi çağırıyorum, ilel azizil gaffar, aziz ve gaffar olan Allah'a. La cereme, şüphe yok ki, ennema ted'uneni, siz beni çağırıyorsunuz, ileyhi, ona, leyse, olmayan, lehu, onun, davetun fid dünya, dünyada çağrıya değer bir yanı olmayan, ve la fil ahireti, ve ahirette de çağrıya, davete değer bir tarafı olmayan şeye çağırıyorsunuz. Ve enne, elbette, meraddena, bizim dönüşümüz, ilallahi, Allah'adır. Ve ennel müsrifine, aşırı gidenler, hum, onlar, ashabun nar, ateşin ehlidirler. Fesetezkurune, yakında hatırlayacaksınız. Ma ekulu, söylediğimi, lekum, size. Ve ufevvidu, ben bırakıyorum. Emri, işimi, ilallahi, Allah'a bırakıyorum. İnnallâhe, muhakkak ki Allah, basirun, görendir, bil ibad, kullarını hakkıyla görendir. Fevekahu, onu korudu. Allahu, Allah, seyyiati, kötülüklerinden, ma mekeru, kurdukları tuzakların kötülüklerinden. Ve hâke, kuşattı, bi ali, ailesini, Firavune, Firavun ailesini, su'u, en kötüsü, el azabi, azabın. Ennaru, ateş, yu'radune, sunulurlar, aleyha, ona, guduven, sabah ve aşiyye, ve akşam ateşe sunulurlar. Ve yevme, günü, tekumu, koptuğu, es-saatu, kıyametin koptuğu gün, edhilu, katın, sokun denilir. Ale firavune, Firavun hanedanını, eşeddel azab, azabın en şiddetlisine. Ve iz, ve hani yetehaccune, Birbirleriyle tartışırlarken finnari ateşte feyekulu duafa'u zayıf olanlar lillezîne istekberu büyüklük taslayanlara der ki inna elbette biz kunna idik lekum size teba'an tabi idik. Fehel entum şimdi siz muğnune anna bizden savabilir misiniz? Nasiben bir parçasını minen nar ateşin bir parçasını. Kâlellezîne istekberu o büyüklük taslayanlar dedi ki inna elbette biz küllün hepimiz fiha onun içindeyiz. İnne şüphesiz Allah kat hakeme hüküm verdi beynel ibad kulları arasında. Ve kâle dediler ki ellezîne finnâri ateştekiler li hazeneti cehennem cehennemin bekçilerine ud'u dua edin rabbekum Rabbinize yuhaffif hafifletsin anna bizden yevmen bir gün minel azabi azaptan bir günü hafifletsin dediler. Evet, burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.